Altıncı sorumuzun çözümündeyiz arkadaşlar. Bir paraşütçü yüksekten gerçekleştirdiği atlamalarda yerden ve atlamayı gerçekleştirdiği noktadan belirli mesafede paraşütünü açarak güvenli bir iniş gerçekleştirebiliyormuş. Yani atladığı yerle arasında belli bir mesafe olmalı ve aynı zamanda yerle arasında belli bir mesafe olmalı. Bu değerler atladığı yer ile iniş yapacağı yer arasındaki mesafenin atladığı yerden yüzde otuzu ile yüzde kırkı arasındaki kısım ile yer düzleminden yüzde elli beş ile yüzde altmışlık, yüzde altmış beşlik hatta e, mesafede yapabiliyormuş bu paraşütü açma durumunu. Üç farklı atlama denemesi verilmiş. Hangilerinde güvenli iniş sağlayabilir demiş bize. Peki bunun kararını nasıl vereceğiz? Hemen öncüllerimize geçelim. Öncelikle ilk öncülümüzde dikkat ederseniz toplamda e, iki yüz metrelik bir atlama mesafesi görüyoruz. Biz ne demiştik? Bu mesafenin, bakın yukarıda da yazıyor, e, yukarıdan yani atladığı yerden yüzde otuzu ile yüzde kırkı bu mesafenin. iki yüzün yüzde otuzu ne kadardır? altmıştır. yüzde kırkı ne kadardır? seksendir. Demek ki aslında bu adamın atlama yapabileceği yer öncelikle e, atlama değil çok pardon paraşütü açabileceği yer altmış ile seksen aralığı. Öncelikle bunu söyleyebiliriz. altmış ile seksen aralığında bunu yapabiliyor. Peki bakalım. Evet tamam, burası açtığı yer için bu sağlanıyor. Sıkıntı yok çünkü tam burası altmış beş mesafesine geliyor. Peki yerden yüzde elli beş ile yüzde altmış beş bakalım e, yukarıda mı? Onu kontrol edelim. Baktığımızda bunun yerden olan mesafesinin yüzde elli beşi ne kadar eder? yüz on eder. Yerden dikkat edin, yüz on eder ve e, yüzde altmış beşi ise yüzde yüz otuz eder. Yani yüz on ile yüz otuz arasında olmalı. Dikkat ederseniz yerden baktığımızda bu işe yüz on şöyle bir mesafeyken yüz otuz şöyle bir mesafe. Yani bu iki aralıkta olmalıydı aslında. Yani şu aralıkta açmalıydı daha doğrusu. Şu ufak kısımda açmalıydı. Fakat gördüğünüz gibi yüz otuz beş yerden yüz otuz beş yukarıdayken açmış. Dolayısıyla da ne olacaktır? Burada bir sıkıntı yaşanacaktır. Nerede açmalıydı? Bu hepsinin sağladığı şöyle bir noktada mesela açmalıydı gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla ilk öncülümüzde sıkıntı var. İkinci öncülümüze gelelim. Bu sefer de iki yüz elli metrelik bir e, aslında atlama mesafesi görüyoruz. iki yüz elli metre dediğimiz bu mesafenin neyine bakacağız? Öncelikle yüzde otuzuna bakalım. Hemen üç bölü onla çarpalım. Böyle bir durumda yetmiş beş geldiğini göreceğiz arkadaşlar. O zaman yetmiş beş metre ila şöyle yazalım. yetmiş beş metre ila yüzde kırkı. Bu sefer de yüzde kırkına bakalım, yüz ediyor. Yani yetmiş beş metre ile yüz metre arasında bunu yapabiliyor. Yukarıdan tabii baktığımızda. Dolayısıyla doksan metre burada bizi sağlıyor. Sıkıntı yok. Peki yerden de yüzde elli beş, yüzde altmış beş yukarıda mıyız? Onu bir kontrol edelim. Bu sefer de iki yüz elli dediğimiz aslında ifadeyi elli beş ve altmış beş ile, yani elli beş bölü yüz ve altmış beş bölü yüz ile çarpmamız gerekiyor. Böyle bir durumda işlem yapacak olursak e, zaten mesela iki yüz elli ile elli beşi nasıl çarpabiliriz kolayca? İşte yirmi beş ile elliyi çarpalım önce. Hatta yirmi beş ile beşi çarpalım, yüz yirmi beş.
Üstüne iki tane sıfır ekleyelim. Şu an siz aslında ne yapmış oldunuz? iki yüz elli ile elliyi çarpmış oldunuz. Bunun yanında bir tane de beş var. Yani beş tane daha iki yüz elli var. Buradan da bin iki yüz elli geleceği için aslında on üç bin yedi yüz elli gibi bir şey geliyor. Bunu da yüze böldüğünüzde yüz otuz yedi buçuk geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla yerden minimum yüz otuz yedi buçuk metre yukarıda olmalısınız ki dikkat ederseniz bu durum atladığımız yer olarak bizi sağlıyor. İkinci kısma baktığımızda ise altmış beş ile bu sefer de çarpmamız gerekiyor. Zor bir şey değil. Bunun aslında bulduğumuz sonuç neydi? yüz otuz yedi buçuktu ya. Yani aslında on üç bin yedi yüz elli bulmuştuk. Biz burada bulduğumuz bu on üç bin yedi yüz elli değerine gidip on tane daha iki yüz elli eklersek zaten altmış beşliğe ulaşacağız. on tane iki yüz elli ne demek? iki bin beş yüz demek. Buna iki bin beş yüz eklediğinizde yüz altmış iki buçuklu bir değer gelecek bize. Dikkat ederseniz. E, bu o zaman yüz altmış iki buçukta şöyle bir değer mi? Evet, böyle bir değer. Dikkat ederseniz paraşütü açtığı nokta bizler için iki durumu da, yani yukarıdan olan sınırları da aşağıdan olan sınırları da sağlıyor diyebiliriz. Dolayısıyla da burada herhangi bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Burada böyle bir atlama gerçekleştirebilir. Son olarak üçüncü öncüle gelelim. Dikkat ederseniz üç yüz metrelik bu sefer de bir atlama mesafemiz var. Bu üç yüz metrenin yüzde otuzu ile yüzde kırkı arasında yukarıdan atlayabilir. yüzde otuzu doksan demek, yüzde kırkı ise yüz yirmi demek. O zaman yukarıya göre baktığımızda doksan ila yüz yirmi metre arasında paraşütü açabilir. Bu noktada sağlıyor yine dikkat ederseniz bu mesafe bizi. Aşağıdan ise dikkat edelim üç yüzün yüzde elli beşi ile yüzde altmış beşi arasında olmalı. üç yüzün yüzde elli beşi nedir peki? elli beşi üç ile çarparsınız. Çünkü yüzde elli beş üç yüzde kaç diye bulmamız gerekiyor. elli beşi üç ile çarparsanız yüz altmış beş olduğunu göreceksiniz. Bir de altmış beşi üç ile çarpalım hangi aralıkta olduğunu bulmak için. altmış beşi üç ile çarptığınızda da yüz doksan beş olduğunu göreceksiniz. Yani yerden yüz altmış beş metre ila yüz doksan beş metre arasında açmalısınız. Fakat dikkat ederseniz burada da bu durum sağlanmıyor. iki yüz metreye yetişemiyorsunuz. Yani doğru yerde açamamış yine buradaki örnekte paraşütçü. O zaman üçüncü öncülümüz de olmayacak. Yani burada sağlayan bizi tek öncülümüz yalnızca ikinci öncül demiş olacağız. Altıncı sorumuzun çözümüydü. Gelin hemen yedinci sorumuza geçiş yapalım. Evet, yedinci sorumuzdayız arkadaşlar. Dikkat ederseniz sırasıyla büyük ve küçük kardeşler olan Arda ve Burak'tan bahsetmiş bize. Aralarında geçen bir konuşmayı vermiş. Ee, Arda Burak'a göre daha büyük, bunu biliyoruz şu an. Yaş problemlerinde güzel bir mantık yürüteceğiz sizinle beraber. Arda demiş ki eğer benim doğduğum yıl aynı kalacak şekilde seninki değişirse ve aramızdaki yaş farkı altı olursa şu anki yaşlarımız toplamı babamın yaşına eşit olabilirdi demiş. Yani aslında aramızdaki yaş farkı altı olsaydı şu anki yaşımız babama eşit olurdu demiş.
Burak da demiş ki evet haklısın, aynı şekilde benimki aynı kalacak şekilde seninki değişecek şekilde ve aramızda da dört yaş fark olacak şekilde olsaydı da babaya eşit olabilirdi diyor. Babanın yaşının da elli dört olduğunu biliyoruz. Şimdi biz Arda ve Burak hakkında yorumlar yapıyoruz. Öncelikle bunlar hakkında bakalım ne konuşabileceğiz. Diyelim ki Arda dediğimiz çocuk K yaşında olsun. K yaşında. Şimdi Arda'nın yaşı zaten sabit kalacak şekildeydi. Yaş farkı altı olsaydı diyor. Böyle bir durumda da ne olacak? Burak e, dediğimiz e, çocuk ne yapmış olacak aslında? Arada altı fark olacak şekilde yaş görecek. Ne olabilir? K artı altı olabilir. Veya ne olabilir? K eksi altı da olabilir bu noktada. Peki şimdi ikinci konuşmaya gelelim. Burak da demiş ki bu sefer yaşlarımız aynı, benim yaşım aynı kalacak şekilde. Seninle aramızda dört yaş fark olacak şekilde seninki değişseydi demiş. Yani Burak aynı kalacak şekilde M olsaydı, burası da M artı dört olsaydı mesela. Ya da M olsaydı ya da burası M eksi dört olsaydı. Yani böyle bir durum gerçekleşseydi diyor. Ne olurdu? Babaya eşit olurdu diyor. Tamam. Şimdi baktığımızda şimdi biz buradan neyi anlayacağız? Aslında burada her bir ihtimal için dört farklı ihtimalimiz var. Her bir ihtimal için bakalım baba çocuk yani yaşları toplamı nasıl babayı verecek bize? Şu ikisini topladığımızda elli dörde eşit olması lazım. Babalarına eşit olduğunu söylemişti çünkü. O zaman ikisini topladığımızda gelen iki K artı altı değeri elli dörde eşit olmalı. Buradan da K değerinin otuz, e, otuz değil, çok pardon, yirmi dörde eşit olacağını görüyoruz. otuz nereden gelecek? otuz aşağıdakinden gelecek. Neden? Çünkü iki K eksi altı elli dörde eşit olacağı için iki K'nın altmışa eşit olması gerekir. Böyle bir durumda da K'nın otuza eşit olması gerekir. Tamam. Buradaki duruma göre baktığımızda M artı dört ve M'nin toplamı iki M artı dört gelir. Yani iki M artı dördün elli dörde eşit olması gerekir. Böyle bir durumda da M dediğimiz değer yirmi beş gelir arkadaşlar. Ve son durumumuzda da iki M eksi dördün elli dört gelmesi gerekir. iki M elli sekiz gelmelidir. Dolayısıyla M yirmi dokuz gelir arkadaşlar buradan da. Şimdi siz burada farklı farklı ifadeler buldunuz. Tamam, çok güzel, hiçbir sıkıntı yok. Fakat burada düşünmemiz gereken ekstra bir durum var. Şimdi siz bu yaşları nasıl alır, nasıl toplarsınız? Öncelikle siz burada K'yı bularak aslında Arda'nın yaşını buldunuz, değil mi? Böyle bir durumda Burak'ın yaşı ne olur? Toplamı elli dört olacağı için zaten K artı altı yerine de koyabilirsiniz bunu. otuz olur. Veya buraya göre Burak'ın yaşı ne olur? yirmi dört olur. Veya işte buradaki yazdığımız değerler ise kimin değerleriydi? Burak'ın değerleriydi. M olarak bulduk çünkü. Burak yirmi beşe yirmi dokuz ise buradan Arda ne olur peki?
Arda ilk durumda toplamlarının elli dört edebilmesi için zaten M'yi yirmi beş bulduk. yirmi dokuz olur. Arda ikinci durumda ise yirmi beş olur. Şimdi gördüğünüz gibi farklı farklı ifadeler var elimizde. Biz buradan K'yı ve K artı altıyı bulduk. Şu an hiçbir sıkıntı yok bunda. Peki siz burada öyle bir işlem yapmalısınız ki K artı M'yi bulmalısınız. Ama dikkat edin, birini üst taraftan birini alt taraftan seçmelisiniz. Neden? Çünkü biz birinde Arda'nın yaşını K kabul ettik. Diğerinde de Burak'ın yaşını M kabul ettik. Yani siz K artı M yapmalısınız ve ikisini de bu iki taraftan seçmelisiniz. Buraya baktığımızda K dediğimiz değer, örnek veriyorum yirmi dört olsa ve M dediğimiz değer Burak için yirmi beş olsa olur mu? kırk dokuz gelir mi? Gelebilir. Peki kırk dokuz cevaplarda olsaydı yapacak mıydık? Yapmayacaktık. Neden? Çünkü Arda'nın Burak'tan büyük olduğunu biliyoruz. O zaman Arda yirmi dört iken Burak yirmi beş olamaz. Arda yirmi dört iken Burak yirmi dokuz olamaz. Çünkü Arda Burak'tan daha büyük şu anki haliyle. Dolayısıyla da ne dememiz lazım arkadaşlar? Arda yirmi dört yaşında gibi düşünemiyoruz. Düşünebilseydik eğer yapardık ama olmuyor. Buraya baktığımızda dikkat edin otuz, eğer Arda otuz yaşında olsa Burak ne olabilir? yirmi beş olabilir. Arda otuz yaşında olduğunda Burak yirmi beş yaşında olabilir. otuza yirmi beş o zaman bizi sağlayan bir durum. Zaten buradaki denklemlere de yazarsak otuza yirmi beşin bizi sağladığını göreceksiniz. Ee, hatta şunun için sağladığını göreceksiniz. Neden bu arada bunun için sağlıyor? Bunun için sağlamasının sebebi Burak'ın Arda'dan küçük olması. Peki aynı zamanda o zaman otuza yirmi beş bizim için mantıklı bir çözüm mü? Evet. Şıklarımızda var mı? Var. Demek ki cevabımız bu. Peki başka bir şey olsaydı olur muydu? Mesela dikkat edin, Arda otuz yaşında, Burak yirmi dokuz yaşında olsa olur muydu? Hemen bakalım. Arda'nın otuz yaşında olması, Burak'ın da yirmi, yirmi dört yaşında olması muhtemel bir durum. Bir sıkıntı yok. Aynı şekilde burada da Burak'ı yirmi dokuz kabul ettiğimiz için Burak yirmi dokuz yaşında, Arda da yirmi beş yaşında olurdu. Olabilir mi? Yine olabilir. Bakın siz burada yaş değişiklikleri yaptıktan sonra illa Arda'nın Burak'tan büyük olması gibi bir zorunluluk yok. Biz öyle bir şey söylemiyoruz. Biz ilk durumda normal yaşlarındayken Arda'nın Burak'tan büyük olduğunu söylüyoruz. O yüzden geriye dönük de bir kontrol yaptık sorumuzda. O zaman gördüğünüz gibi farklı değerler de gelebilir. otuz ve yirmi dokuz gibi e, örnek veriyorum. Ama gördüğünüz gibi şıklarımızda yok zaten böyle bir durum olabilir sorduğumuz için. Burada olabilecek şıkkımız yalnızca gördüğünüz gibi D şıkkı elli beş olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız elli beş. Gelin bir sonraki sorumuza geçiş yapalım.
Evet, sekizinci sorumuzdayız arkadaşlar. Bir apartmanda bulunan dairelerin numaraları, dikkat ederseniz aşağıda verilen e, üzerinde rakamların bulunduğu elektronik zil ile çevirebilecek şekilde tüm bir ve iki basamaklı sayılardan oluşmaktadır. Her katında beş daire bulunan bir apartmanımız varmış. Daire numaraları da birden başlayarak kat sayısı arttıkça artıyormuş düzenli olarak. Şimdi baktığımızda öncelikle her şey normal gibi görünebilir fakat burada bir sayı eksik, bir rakam eksik, sıfır eksik arkadaşlar. Sıfır eksik olduğu için bu binada on numaralı daire olmayacak, yirmi numaralı daire olmayacak, otuz numaralı daire olmayacak. Dolayısıyla da dikkat etmemiz gereken kısım bu. Yani kat numaraları burada bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş mesela ilk katımızın e, daire numaraları bu şekilde olsun. Bir sonraki kat altı, yedi, sekiz, dokuz olacak ancak on olamayacak, o zaman on bire geçecek. Burada böyle bir durumumuz var. Peki bu apartmandaki bir daireye sipariş getirecek olan bir kuryemiz var. Kurye daire numarasını unutmuş ama iki basamaklı daire numarasının basamaklarının tek rakamlar olduğunu ve rakamların aynı sütun ve e, ayrı, çok pardon aynı değil ayrı sütun ve satırlarda olduğunu hatırlamış. Böyle bir durumda ne çıkaracağız? Şunu biliyoruz. Bunların tek rakamlar olduğunu, yani bir, üç, beş, yedi, dokuzdan seçeceğim ve aynı zamanda farklı sütun ve satırlarda olduğunu biliyorum. Diyor ki bu dairenin bulunabileceği en yüksek kat ile en düşük kat arasında kaç kat vardır demiş. Hemen bakalım. Bir kere en düşük kat ne olabilir? Bunun iki basamaklı bir daire numarası olduğunu biliyoruz. E, o zaman en küçüğü seçeceğimiz için ilk basamağına bir koyalım. E şimdi on bir olur mu? Olmaz. Ayrı sütun demişti bize. on üç olur mu? Olmaz. Ayrı satır demişti bize. on beş olur mu? Olur arkadaşlar. Neden? Çünkü on beş numara gördüğünüz gibi seçtiğimde bunlar farklı sütunlarda ve satırlarda bulunuyor. Dolayısıyla demek ki bunu getirebileceği ilk kat, on, e, ilk numara daha doğrusu on beş numaralı daire numarasıymış. En fazla peki hangi numaralı daire numarasını seçebilir? E tabii ki doksanı alacaksınız. doksan dokuz olmaz, doksan yedi olmaz. Yine aynı satıra denk geliyorlar. Ama doksan beş burada da sağlayabilir bizim durumumuzu arkadaşlar. Siz bu şekilde başladığınızda aslında şuna dikkat etmelisiniz. Benim burada kaç tane katım var? Önce bunu bulmalısınız. Gidip buradan sonuna kadar yazmanıza gerek yok. Ne yapacaksınız? Kat numarasını, kat sayısını bulacaksınız. Kaç tane kat var peki burada arkadaşlar? Hemen düşünelim. Şimdi toplam e, her katta beş daire var. Tamam. Kaç tane dairem var peki? İki basamaklı sayılarla oluşuyordu ve bir basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gidiyorsunuz. Her şey normal olsaydı sizin doksan dokuz tane daireniz olurdu. doksan dokuz tane daireniz olurdu. Fakat arkadaşlar doksan dokuz dairenin içerisinde on numaralı, yirmi numaralı, otuz numaralı, kırk numaralı, elli numaralı, yani toplam dokuz tane içerisinde sıfır bulunan Basamaklar, basamaklı olan yani sıfır bulunan bir basamak bulunan içinde sayılar olmayacak. Dolayısıyla da sizin buradaki ifadenizde aslında dokuz tane sayıyı yok etmeniz gerekiyor. on, yirmi, otuz diye. doksana kadar gittiğinizde. Dolayısıyla burada kaç daireniz var? doksan daireniz var. Bir katta kaç daire var? beş daire var. O zaman toplam burada on sekiz kat mı var? Evet, on sekiz kat var. Tamam. on sekizi bulduk. Şimdi şuna bakmamız gerekiyor. on beş numaralı adam hangi katta? E tabii ki zaten buradan çizdiğimizde görmüş olduğunuz gibi on beş numaralı adam buradaki üçüncü katta bulunuyor. Peki doksan beş numaralı adam nerede bulunuyor? Ona da hadi yukarıdan başlayalım. En son doksan dokuzla bitti diyelim. doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı ve dikkat ederseniz doksan beş. Yani aslında o da en üst katta bulunuyormuş. on sekizinci katta bulunuyormuş. O zaman on sekizinci kat eksi üçüncü kat cevap on beş midir? Değildir arkadaşlar. Cevap on beş değildir. Neden değildir? Çünkü ben size kat sayıları arasındaki farkı sormadım ki. Ben size neyi sordum? Bu noktada aralarında kaç tane kat olduğunu sordum. Biz desek ki ben pide sırasında beşinci sıradayım. Ee, diyelim ki Ali Berke de pide sırasında sekizinci sırada. Aramızda kaç kişi vardır? sekiz eksi beşten üç mü diyeceksiniz? Hayır. Aramızda sekiz eksi beş olarak baktığımızda sadece altıncı ve yedinci kişi vardır. Dolayısıyla iki kişi vardır. Yani aradaki kat dediğimizde ne yapmalısınız? Aradaki katları saymalısınız. Yani dördüncü kat, beşinci kat, altıncı kat, yedinci kat diye gittiğinizde on yedinci katı en son saydığınızda toplam on dört tane aslında kat seçmiş olacaksınız. Kendiniz de sayabilirsiniz zaten bu noktada. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi diye saydığınızda on dört tane kat olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla cevabımız burada B şıkkıdır arkadaşlar. Gelin dilerseniz bir sonraki sorumuza, dokuzuncu sorumuza geçiş yapalım. Evet, dokuzuncu sorumuzdayız arkadaşlar. Bir pastanede aşağıda verilen her birinin üzerine basıldığında üzerindeki yazan çeşitlerde bir top dondurma veren dört adet düğmesi olan bir dondurma makinesi verilmiş. Ve burada üç top için, iki top için ve bir top için nasıl fiyatlar verildiği söylenmiş. Bu pastaneye gelen Ahmet, Barış ve Caner isimli üç arkadaş. Bu üç arkadaş ödedikleri toplam miktar yüz seksen T L'den fazla olacak şekilde ve aynı külahta aynı çeşit dondurmadan bir toptan fazla olmayacak şekilde, yani gidip siz kakao, kakao, kakao yapamıyorsunuz. Kakao, çilek, vanilya yapabilirsiniz. Peki böyle birer külah dondurma siparişi vermişler. Bu üç külah dondurma içerdikleri top çeşitleri bakımından kaç farklı şekilde seçilebilir demiş bize. Hemen gelin hesabımızı yapalım. Öncelikle Bunların yüz seksen T L'den fazla ödediğini biliyoruz. Şimdi her biri yetmiş T L'lik aslında bu noktadaki eğer dondurmalardan, yani üçer top olacak şekilde bu dondurmalardan alsaydı ne olurdu arkadaşlar? iki yüz on T L ederdi. Tamam, bu beni sağlıyor. Demek ki her biri yetmiş T L'lik dondurmalardan almış olabilir. Bunun yanında, bunun yanında bizim arkadaşlarımızdan yetmiş, yetmiş ve biri de elli beş alacak şekilde bu dondurmaları alsalar bu arkadaşlar ne olur? Yine sağlanır mı? yüz doksan beş eder toplamları ve sağlanır arkadaşlar. Yine sıkıntı yok. Bir tık daha düşürelim. yetmiş, yetmiş ve otuz beş diyelim mesela. yetmiş, yetmiş ve otuz beş diyelim. Ne olur? Bu sefer olmaz. yüz yetmiş beşe gelirsiniz. Bakın yüz seksen yapamadınız. Ya da yetmiş, elli beş, elli beş yapın isterseniz. yetmiş, elli beş, elli beş yaptığınızda da buranın aslında baktığınızda tam olarak yüz seksen geldiğini göreceksiniz. Ve şuna dikkat edin, biz yüz seksenden fazla demiştik. O zaman bu da sayılmaz. O zaman ilk ihtimalimiz yetmiş, yetmiş, yetmiş. İkinci ihtimalimiz ise yetmiş, yetmiş, elli beş ihtimalleri. Yani bu ne anlama geliyor? Üçü de üç top almış ya da burada da iki tanesi üç top, bir tanesi iki top almış gibi bir sonuç çıkarabiliriz arkadaşlar. Buraya baktığımızda da aslında üç top aldıklarını düşündüğümüzde her bir öğrenci ya da her bir çocuk dört farklı çeşitten üç çeşit seçmek zorundalar. Bunlar en altta mı en üstte mi emin olun umurumuzda değil. Neden? Çünkü bu öğrencilerin, dikkat edin, üç külahın içerdikleri top çeşitleri bakımından kaç farklı şekilde olacağını soruyoruz. Yani bu çocuklara nasıl dağıtılacağını sormuyoruz. Biz sadece bir masaya o üç külahı koymuşuz gibi düşünün. Yani şunu diyebilirsiniz. Ya burada fark etmez ama şimdi burada hangisi iki topu alacak? O yüzden onu da hesaba katayım. Gideyim bir de bulduğum sonucu üç ile çarpayım. Öyle bir şeye gerek var mı? Birazdan göreceğiz. yetmiş, yetmiş, yetmiş olduğunda her biri aslında dördün üçlüsü kadar, her bir e, külah için dördün üçlüsü kadar seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü dört farklı. Neden? Çünkü dört farklı aslında bizim burada e, seçeneğimiz var ve bu dört farklı seçenekten üçünü ne yapabiliyoruz aslında bu noktada? Seçebiliyoruz. Dördün üçlüsü çarpı yine dördün üçlüsü çarpı yine dördün üçlüsü arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın burada sıralı işlem yapmıyorum. O yüzden permütasyon koymama gerek yok. Kombinasyon yeterli. Siz aslında şunu diyeceksiniz. Ya benim e, vanilya, kakao, fıstık, çilek var. Bu dördünden üçünü seçeceğim. Nasıl sırada olduğu önemli değil. Vanilya, fıstık, çilek seçtim mesela. Bu bir ihtimaldir. Yani aslında siz bu dörtlülerden üçlü kaç farklı seçim yaparsınız? Her biri için dört farklı seçim yaparsınız. Böyle bir durumda da ne gelir arkadaşlar? altmış dört ihtimal buradan gelir. Bunun yanında, bunun yanında bir de yetmiş, yetmiş, elli beş seçme durumumuz vardı.
Zaten yetmişlik olanları alma durumumuz yine aynı. dördün üçlüsü çarpı dördün üçlüsü, fakat elli beş top demek iki, elli beş lira demek iki top aldınız demek. Yani dörtten iki seçmeniz gerekiyor demek. O zaman burayı dördün ikilisi yazmalısınız. Dolayısıyla burası dört çarpı dört iken dördün ikilisi sizin için altı gelecektir arkadaşlar. Ve dört kere dört kere altı yaparsanız buradan da sonucunuz doksan altı gelecektir arkadaşlar. Dolayısıyla da altmış dört bir yerden doksan altıda ikinci ihtimalden geldiği için toplam sizin yüz altmış farklı şekilde bu dondurmaları seçme ihtimaliniz vardır diyebiliriz arkadaşlar. Ee, bu sorumuzun cevabı da C şıkkı gelmiş oldu. Gelin dilerseniz bir sonraki sorumuza geçiş yapalım. Evet, onuncu sorumuzdayız arkadaşlar. yüzde on yayın evinde editörlük yapan Enes, hata bulunan her sayfasında ikişer tane ifade hatası olan üç yüz yirmi sayfalık bir kitabın hatalı ifade bulunan tüm sayfalarını tespit etmiş. Bakın sorularımızda, bizim sorularımızda yüzde on tarzı sorularda önemli olan soruyu anlamaktır. Ö S Y M'nin de istediği şey bu. Aslında soru o kadar zor değil. Fakat sizin bunu anlamanız gerekiyor. O yüzden bunları aklınızda analiz edin okudukça. üç yüz yirmi sayfalık bir kitabım var. Bu kitabın bazı sayfalarında hatalar var ve hatalı bulunan sayfalarda ikişer tane ifade hatası var. Bunu biliyoruz. Yani yirmi tane sayfada hata varsa o hatalarda da her birinde ikişer tane olmak üzere toplam kırk tane ifade hatası var gibi düşünebilirsiniz. Yayın evinden düzenlediği hatalı sayfa başına yirmi T L, her hatasız sayfa için beş T L, ekstra olarak da her hatalı ifade için beş T L ödeme alacağını biliyormuş. Ancak başlangıçta hata tespit ettiği sayfa sayısının gerçek hatalı sayfa sayısından yirmi fazla olduğunu, her ifade, her hatalı ifade için de beş T L değil yedi T L ekstra ödeme alacağını fark etmiş. Yani bizim bir ilk durumumuz var, bir de ikinci durumumuz var arkadaşlar. Böyle bir durumda e, aynı miktarda ödeme alıyormuş. Dikkat edin. İlk durumla ikinci durumda aynı miktarda ödeme alıyormuş. Nasıl oluyor bu durum peki? Hemen bakın olayı çözüyoruz. Öncelikle sizin kitabınız üç yüz yirmi sayfalık mı? üç yüz yirmi sayfalık. O zaman ben diyorum ki size hatalı sayfa sayısı. Öncelikle bunu yazıyorum. Sonra bir de hatta şöyle yapalım. İlkini hatasız sayfa sayısı gibi düşünelim. Daha düzenli olur. Hatasız sayfa sayısı, ikinci satıra hatalı sayfa sayısı diyorum. Ve son sütuna da, satıra da hatalı ifade diyorum arkadaşlar. Peki neden dedim bunu? Bakın nasıl kolaylaşacak işlemlerimiz. Hemen gelin ilk duruma gelelim. İlk duruma gelelim. Siz üç yüz yirmi sayfanız var. Diyelim ki K tane sayfanızda hata var.
O zaman üç yüz yirmi eksi K tane sayfanızda da hata yok. Doğru mu? Doğru. Toplamları üç yüz yirmi edecek sonuçta. Bunun yanında K tane hatalı sayfa varsa her sayfada iki tane ifade hatası olacağından dolayı iki K tane hatalı ifadeniz var arkadaşlar. Bu da cepte mi? Cepte. Bu durumlara baktığımızda lütfen dikkat edin. Ben her hatasız sayfa için ilk durumda beş T L alıyor muydum? Alıyordum. O zaman buradan alacağım para benim beş ile çarpılırsa gelecek sonuç değil mi? Elbette. beş ile çarpıyorum. bin altı yüz eksi beş K buradan gelecek var. Üstüne her hatalı sayfa için yirmi T L alıyordum. yirmi K'da buradan gelecek var. Üstüne her hatalı ifade için de dikkat edin beş T L ödeme alıyordum. O zaman on K'da buradan gelecek mi? Gelecek. O zaman sizin buradan toplam gelen değeriniz ne oluyor? Hemen toplamayı yaptığınızda bin altı yüz artı yirmi beş K gibi bir sonuç bulduğunuzu görüyorsunuz buradan. Bakın bu ilk durum. Bir de ikinci durumu bulalım sizlerle beraber. İkinci durumda aslında parametrelerimiz yine aynı. Sadece bazı şeyler değişiyor. Ne gibi? Şimdi lütfen dikkat edin. Diyor ki başlangıçta hata tespit ettiği sayfa sayısının gerçek hatalı sayfa sayısından yirmi fazla olduğunu, yani yirmi tanesinde hata olmadığını fark ediyor. O zaman hatalı sayfa sayısı K eksi yirmi mi ikinci durumda? Evet, K eksi yirmi. Şimdi o zaman hatasız sayfa sayısı kaç olur? Burası yirmi azaldığı için burası yirmi artar ve iki yüz kırk eksi K olmuş olur. Zaten toplamları da yine dikkat ederseniz üç yüz yirmi eder. Hatalı ifade sayısı ne olur? Her sayfada iki ifade hatası olacağı için iki K eksi kırk olmuş olur. Ve bakın şimdi bunlarla alakalı para işlemlerinde ne oluyordu? Her ifade için beş değil yedi lira alacağını fark ediyordu. Şimdi hatasız sayfa başına beş lira alıyordu. O zaman burası bin yedi yüz eksi beş K oldu yine. Hatalı sayfa başına yirmi T L alıyordu. Dolayısıyla burası yirmi K eksi dört yüz olmuş oldu. Yeni durumda da hatalı ifade başına dikkat edin yedi T L alacak arkadaşlar yeni durumda. O zaman burayı yedi ile çarpmanız gerekiyor mu? Gerekiyor. yedi ile çarptığınızda da böyle bir ifade geliyor mu? Geliyor. Şimdi hadi bunları toplayalım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor? Bir kere bin yedi yüz eksi altı yüz seksen var sayısal olarak bildiğimiz. Yani bin yirmi gibi bir sonuç geliyor. Artı bunun üstüne bir de ne var arkadaşlar? K'lardan gelen e, yirmi dokuz K gibi bir sonuç var. Neyi biliyoruz arkadaşlar? Şu ifade yukarıda bulduğum ifadeye eşitmiş. Onu da burada söylüyordu zaten. Dolayısıyla son işlem olarak gelin bitirelim artık burayı. bin altı yüz artı yirmi beş K eşittir bin yirmi artı yirmi dokuz K diyeceğiz. K'ları bir tarafa topladım. Hemen götürdüm diğerini diğer tarafa topladım arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki K değeri bizler için ne gelmiş oldu? Bakın dikkat edin.
yüz kırk beş galiba geliyor değil mi? yüz kırk beş çarpı dört iki yüz doksan. Evet, yüz kırk beş geliyor. K yüz kırk beş geldi mi? Geldi ama size bu kitaptaki hatalı sayfa sayısını falan sormuyor. Bu kitaptaki hatalı ifade sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Dolayısıyla başlangıçtaki işlemi düşündüğümüzde buradaki hatalı ifadenin iki yüz doksan olacağını söyleyelim arkadaşlar buradaki sonuçlar içerisinde. Tabii burada şunu da söyleyelim. Biz başlangıçta diye belirtsek daha iyi olurdu. Onu da tekrardan belirteyim burada. Ee, yani şu an baktığımızda son durumdaki hatalı ifade sayısı çünkü iki K eksi kırk geliyor. Dolayısıyla da bu soruyu eğer cevap olarak iki yüz elli olarak hesapladıysanız ilk başta bu soruyu doğru kabul edebilirsiniz. Biz burada başlangıçta diye belirtseydik e, çok daha doğru olurdu. Kusura bakmayın lütfen. Dolayısıyla da iki yüz elli de yaptıysanız doğru kabul edebilirsiniz. Arkadaşlar bu sorunun cevabını böyle söylemiş olalım. Gelin dilerseniz on birinci sorumuza geçiş yapalım.